Pistten tanıyorum. Ben de 1000 cc A grubu yarışçısıyım. Senelerdir beraberiz pistte. Hiç beklemediğimiz bir durum oluştu. O yüzden çok üzgünüz.
Ne zaman duydunuz?
Allah rahmet eylesin. Dün akşam saat gece 12 gibi duydum. Yarışçı arkadaşlarımız paylaşmış. Onlardan öğrendik. Çok çok iyi bir insandı.
Nasıl biriydi Ünal abi?
Tanıdığım en beyefendi, en düzgün insandı. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah.
Dün gece saat 9-9.30 civarında duyduk. Yıkıldık. Tiremizin çok sevilen, çok gönlü alçak bir arkadaşımız. Çok üzüldük. Tire için çok büyük kayıp. Gerçekten Ünal yeri dolmayacak bir insan. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Güler akşam duyduk. Tire'de çok sevdiğimiz, çok saygın bir arkadaşımızdı. Maalesef bu kaza sonucu kendisini kaybettik. Yakınlarına, ailesine başsağlığı. Tire gerçekten çok güzel bir değerini kaybetti.
Profesyonel bir motorcuydu değil mi? Yarışlara katılıyordu.
Tabii uzun yıllardan beri profesyonel bir motorcuydu. Kazaya karıştığı motoru da özel imalatla yaptırmış. Zannediyorum bir deneme sürüşü için İzmir'e gitmiş. Başına da akşam üzeri bu tatsız kaza meydana gelmiş. Hepimiz çok üzgünüz.
Dün akşam saatlerinde meydana geldiğini duyduk. Kendisi tek başına İzmir'e gezmeye gidiyor. Ama ölüm bu insanların hayatında var. Ünal abi çok iyi bir insandı. Tirenin en sevilen insanlarından biriydi. Yardımsever bir insandı. Biz onun için hani öldü diyemiyoruz çünkü kalbimizde yaşıyor, gönlümüzde yaşıyor. Ünal abi çok farklı yapıya sahip bir insandı. Allah artık onun öteki tarafını, mekanını cennet eylesin. Ailesine sabırlar diliyoruz. Tiremizin başı sağ olsun diyorum.
Namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.